Selamlar dostlar. Bugün sizlere sadece bilgisayara yazabileceğiniz bir kodla bilgisayarınızdaki virüsleri nasıl temizlersiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunun için şöyle bir yol izliyoruz. Windows artı R tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada karşımıza çalıştır denen bir yazılım ekranı çıkıyor. Buraya MRT yazıyorsunuz arkadaşlar ve tamam diyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman karşınıza bir ekran çıkacak. Buna evet diyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki Windows kötü yazılımları temizleme aracına hoş geldiniz. Bu Windows'un kendi özelliği arkadaşlar. Burada bilgisayardaki kötü amaçlı yazılımları taramak ve temizlemek için ileriye tıklatınca sonraki diyorsunuz. Hızlı tarama sistemi kötü amaçlı yazılım bulma olasılığını en yüksek alanları tarar. Kötü amaçlı yazılımı bulursa bu tarama, tam tarama yapmanızı isteyebilir. Buna da sonraki diyorsunuz ve bilgisayarınızı şu an tarıyor arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılım varsa direkt siliyor ve bilgisayarınızı daha temiz hale getiriyor. Ortalama 25-30 saniye içinde tüm bilgisayarınızı tarıyor ve siliyor. Yani bekleyelim biraz, bakalım nasıl olacak. Evet, tarama bitti arkadaşlar. Taramamızın sonunda herhangi bir kötü amaçlı yazılım algılanmamış ve Windows'umuz tertemiz çıktı. Ve buna son diyoruz ve bilgisayarımız şu an güvenli bir şekilde tarandı ve virüs bulunamadı. Bizim bilgisayarımızda virüs yok. Kısaca bilgisayarınızı böyle virüslerden temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.